Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde noktalama işaretlerinden eğik çizgi, yay ayraç ve noktalı virgülü işleyeceğiz. Eğik çizgi ile başlayalım. Dizeler yan yana yazıldığında aralarına eğik çizgi konur. Örneğimizde İstiklal Marşı'nın ilk dörtlüğünü görüyoruz. Ancak dizeler halinde değil, yan yana yazıldığı için aralarına eğik çizgi konulmuş. Adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına ve semt ile şehir arasına konur. Örneğimizde apartman numarası ve daire numarası arasına, semt ile şehir arasına eğik çizgi konulduğunu görüyoruz. Ülke adı yazılacağında ise semt ve şehrin altı çizilerek ülke ismi alta yazılır. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için de eğik çizgi kullanılır. Örneklerimizdeki gün, ay ve yılı gösteren sayıların arasında eğik çizgi olduğunu görüyoruz. Genel ağ adreslerinde de eğik çizgi kullanılır. Örneğimizde eğik çizginin nasıl ve nerede kullanıldığını görmekteyiz. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için de eğik çizgi kullanılır. Örneklerimizdeki c ve lık eklerinin farklı biçimleri gösterilirken araya eğik çizgi konulmuş. Matematikte bölme işareti olarak da eğik çizgi kullanıyoruz. elli dört bölü iki derken ve doksan altı bölü sekiz derken eğik çizgi bölme işareti olarak kullanılmış. Fizik, matematik ve benzeri alanlarda birimler arası orantıları gösterirken eğik çizgi araya boşluk konulmadan kullanılır. Gram bölü saniye derken, aynı şekilde kilometre bölü saat derken araya eğik çizgi boşluk konulmadan kullanılmış. Şimdi yay ayraca geçelim. Cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgiler için kullanılır. Örneğimizde köy sözünü de çekinerek yazıyorum cümlesi, cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgidir. Dolayısıyla yay ayraç içerisinde gösterilmiş. Bu maddemizle ilgili bir notumuz var. Yay ayraç içinde bulunan ve yargı bildiren anlatımların sonuna uygun noktalama işareti konur denmiş. Biz de zaten örneğimizde uygun noktalama işaretini yay ayracın içerisinde kullanmıştık.
Özel veya cins isme ait ek ayraçtan önce yazılır. Örneklerimize gelen nin eklerinin de yine ayraçlardan önce kullanıldığını görüyoruz. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketlerini, durumunu açıklamak ve göstermek için de yay ayraç kullanılır. Örneğimizde bir oyundan alınmış bölümü görüyoruz. Yavaş yavaş kaymakama yaklaşır ifadesi konuşanın hareketlerini anlatmıştır. Dolayısıyla yay ayraç içerisinde gösterilmiş. Alıntıların aktarıldığı eseri, yazarı veya künye bilgilerini göstermek için de yay ayraç kullanılır. Örneğimizde iki mısra aldığımızı görüyoruz. Bu mısraların yazarı Mehmet Akif Ersoy da parantez içerisinde gösterilmiş. Alıntılarda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine konulan üç nokta yay ayraç içine alınabilir. İnceleyelim. Örneğimizde bir alıntı yapılmış, başına ve sonuna üç nokta konulmuş. Bu üç nokta da yay ayraç içerisinde gösterilmiş. Bir söze alay, kinaye veya küçümseme anlamı kazandırmak için kullanılan ünlem işareti yay ayraç içine alınır. Örnekteki adam akıllı olduğunu söylüyor cümlesinde akıllı sözcüğü kinaye anlamında kullanılmış. Bunu göstermek için de yay ayraç içerisinde ünlem işareti kullanılmış. Bir bilginin şüpheyle karşılandığını veya kesin olmadığını göstermek için kullanılan soru işareti yay ayraç içine alınır. bin dört yüz doksan altı yılında doğan Fuzuli ifadesinde bin dört yüz doksan altının yanındaki soru işareti bu tarihin kesin olmadığını gösterir ve bu soru işareti yay ayraç içerisine alınır. Bir yazının maddelerini gösteren sayı ve harflerden sonra kapama ayracı konur. Örneklerimizde de görüyoruz. Şimdi de noktalı virgülü ele alalım. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılır. Erkek çocuklara Doğan, Aslan, Orhan, kız çocuklara ise İnci, Çiçek, Gönül adları verilir. Örneğimizde virgüllerle ayrılmış iki tür görüyoruz. Dolayısıyla bu türleri de birbirinden noktalı virgülle ayırıyoruz. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için de noktalı virgül kullanılır. İlk olarak ögeleri arasında virgül bulunan bir sıralı cümle görüyoruz. Devamında da aynı şekilde yine ögeleri arasında virgül bulunan bir sıralı cümle gelmiş. Bu iki cümle birbiri ardına geldiği takdirde araya noktalı virgül koyuyoruz arkadaşlar.
Son olarak ikiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konulabilir. İnceleyelim. Yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu ifadesinde aralarında virgül bulunan sözcükleri görüyoruz. Dolayısıyla özne olan yeni usul şiirimiz ifadesinden sonra noktalı virgül kullanılmış. Bu dersimizde noktalama işaretlerinden eğik çizgi, yay ayraç ve noktalı virgülü işledik arkadaşlar. Daha ayrıntılı bilgi için Türk Dil Kurumu'nun yazım kılavuzuna başvurabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.